Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Uzun zamandır Nissan X-Trail sizlerle paylaşmamıştık. Şimdi bir Nissan X-Trail'imiz var. 2021 model, son jenerasyon. Bu kasanın son jenerasyonu. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Bir de multimedya yaptık. 12.5, 12,5 inçlik, 12.5 inç diye geçer. 12,5 inçlik 360 kamera desteği olan, gayet arabada biliyorsunuz şık olan ve güzel duran. Şimdi bu arabalarda biliyorsunuz ambiyans aydınlatma yerleri sıkıştırma olarak kimisi yapıyor ama bu kadar orijinal durmuyor. Biz müşterimize de bunu anlattık, izah ettik. Bak burada gayet başarılı ve orijinal bir görüntü sağlıyoruz. Şimdi dört kapı, kapı ceplikleri, kapı açma kolu, ayak aydınlatması, orta konsol, ön göğüs olarak bunlara bu işlemleri yapıyoruz. Şimdi bu aracımızın içerisindeki animasyonlu ambiyans aydınlatması, yani bu gezenlerden, müzik ritmine göre hareket edenlerden ondan uygulamamız oldu. Şimdi arka kapılarda da aynı şekilde 60 santim dediğimiz bizim kendi kitlerimizden, kendi geliştirdiğimiz kitlerimizden 60 santim olan kitlerimizden uygulama yaptık. Daha orijinal duruyor. Hatta müşterimiz bununla ilgili biraz tereddütlere kalmıştı. Burada da bir tane E90'ımız vardı. Onunla onu gördü. Kafasındaki bütün soru işaretleri gitti. Hatta mat mı parlak mı diye bir de tereddütte kalmıştı. Biz dedik parlak olsun, daha güzel olur. Evet, kapının da parlak detaylarına çok güzel uyum sağladı. Baktığınız zaman arabanın içerisinde hatları düz ve uzun bir hatlara sahip olduk. Diğerlerinden olmuş olsaydı kısa olacaktı. Sıkıştırmalarda biliyorsunuz böyle bir dalgalanma yaşanıyor ama bizim kitlerimizde böyle bir şey yaşanmaz. Gayet de orijinal oluyor. Şimdi <laughs> aracımızın içerisine geçtik. Cihazımızın görüntü şekli görüyorsunuz piyasadaki diğer ürünlerden farklıdır. Diğerleri 6 Tesla diye satılanlar bu araçlar için, bunlara da çerçeveleri var ama bu araçlar için 12,5 inçlik olan çok daha güzel duruyor. Diğerleri 9.7 inçliktir. Şimdi buradan şuna dokunduğumuz zaman klima görselimiz geliyor buraya. Klima görselimizde bu kapatma, açma, buradan modlarımız arttırma ve düşürme yapabiliyoruz. Buna dokunduğumuz zaman klimamızın bak, ayak havalandırmaları, üst havalandırma ikisi bir. Sadece orta kısım kapandı. Diğer türlü üst yani camlar ve ayaklara veriyor. Kapatıyorsun tekrar. Buradan fanımızı dokunarak açabiliyoruz. Buradan da tekrar kısabiliyoruz. Auto sistemimiz, AC'miz, kapatma, açma. Bunların hepsi aktif olarak çalışıyor. Bakın iç Havalandırma, dıştan alma, içten alma, dıştan alma olarak kullanabiliyorsunuz. Tekrar buna dokunduğumuz zaman, pardon, şuradan, buradan tekrar dönüş yapabiliriz. Belirli bir süre sonra kendisi dönüyor. Buradan da geri dönüşleri yapabiliyoruz. Bu ev menüsünden ana menüye geri geliyoruz. Radyo konumuz LDS'li sistemdir. Bütün yayınlarımızı buradan kullanabilirsiniz. Ana menüye geri dönüş yaparsınız. Buradan müzik, ana menüye geri dönüş yaptık. Videomuz şuradaydı. Kısa yoldan videomuz da var. Bakın bu şekilde. Ana menüye geri dönüş yaptık. Frenimize bastık. Geri vitesimize taktık. 360'ımız aktif bir şekilde kullanıyorsunuz. Bakın burada yine kuş bakışı kamera sistemimiz, araç otomatik park asistanımız aktif bir şekilde. Park sensörlerimiz de aynı şekilde buradan modlarını veriyor park sensörlerimizin. Tekrar P'ye aldığımız zaman normal ana ekranımıza geri geliyor. Üst kısımlarda kısa yollarımız var. Uygulamalarımız buradan. DSP Equalizer'ımız var. DSP Equalizer'ımız. Arabada Bose sistemi olduğu için Bose sistemi de destekliyor. Gayet de başarılı bir şekilde sesi var. Hatta bizim çocuklar çok iyi çalıyor diye söylediler. Gayet de güzel, başarılı bir müzik sistemi var. DSP Equalizer sisteminde de biliyorsunuz sesleri istediğiniz tonlarda, istediğiniz ayarlarda kontrol edebiliyorsunuz. Kısa yol navigasyonumuz yapılandır diyoruz. Google'un haritalarımızı seçtik. Tekrar geri geldik. Buraya kısa bastığımız zaman, interneti verdiğimiz zaman tekrar haritamızı kullanabiliriz. CarPlay'imiz var. Neredeydi? Evet, şurada. CarPlay'imiz var. Telefonumuzu eşlediğimiz zaman buraya telefonumuzun ekranı geliyor. Tekrar buradan çıkış yapabiliyoruz. Geldikçe gezdirebiliyoruz bu şekilde. Gayet başarılı. Güzel bir cihaz. Buradan klima kontrolümüzü kısıp açabiliyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Buradan da tekrar geri geliriz. Buradan bastığımız zaman da geri geliriz. Buradan bastık, buradan da geri geliriz. Buradan bastık, buradan da geri geliriz. Volüm tuşumuzu buradan da kullanabiliriz. Ses tuşumuzu. Direksiyonlarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Bakın aracın kapısını kapattık. Buradan parçalarımızı değiştirebiliyoruz. Gezebiliyoruz. Bakın burada radyo menüsünde görüyoruz. Buradan şöyle geleyim. Eğer bastığımızda Bluetooth audio'ya geçtik. Tekrar bastık. AUX'a geldik. Tekrar bastık.
Müzik bölümüne geldiğimiz zaman USB yazıyor. Parçalarımızı buradan değiştirebiliyoruz. Parçalarımızı oradan değiştirdiğimiz zaman görüyoruz. Volüm sesini kısıyoruz. Telif yemeyelim. <laughs> Arkadaşlar müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Nissan X-Trail'imizi bitirmiş olduk. Böylelikle hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Gayet de başarılı ve güzel oldu. Şimdi gelin müşterimizle onun fikirlerini de alalım. Aracımızın sahibi de yanımızda, bize gelmeden önce şöyle bir il dışından geliyor abi, biz İzmit'ten geliyor. Aracını aldı. Aldığı gibi de bize geldi. Araç da çok temiz bir araç. 61 binde miydi? 61 binde güzel bir araç.
2021.
Temiz bir araç. 2021. Başta da söylediğimiz gibi. Ambiyansla ilgili geldi. İşte Tesla ekranla ilgili de biraz izah etti kendisine. Onu da taktık. Bütün işlemlerini bitirdik. Şimdi abimizin gözüyle yapılan işlemleri size o anlatsın.
Evet. Merhabalar. Birçok firmayı araştırdıktan sonra Car Sound Ambiyance'da karar kıldık.
Allah razı olsun.
Araştırmamızı da yaptık. Gayet gördüğünüz gibi uyumlu, güzel, orijinalini aratmayacak şekilde ince işçilikle yaptılar sağ olsunlar. Özellikle vites altı orta konsol bölgesinde de ambiyans aydınlatma yaptılar. O gayet hoş bir görüntü oluşturdu. Tesla ekranda birebir uyumlu, herhangi bir kesme, biçme vesaire işlemi olmadan birebir soketlerle uyumlu şekilde ben özellikle öyle olmasını istemiştim.
Evet. Aynen.
Gayet hoş bir işçilik, ince işçilik ekibine teşekkür ediyorum Kubilay Bey'in.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu saate kadar bizi ağırladı.
Şimdi kitlerimizle ilgili hani kafanızda birkaç sorular vardı.
Evet. Evet. Evet.
En azından onları da bir açıklarsanız. Bu kitsiz yapılanla kitli yapılanlar arasındaki farkı siz anlatın. Biz çünkü anlatıyoruz.
Evet.
Haliyle yoğurdu meşki demez diye insanlar.
Evet.
O yüzden siz anlatın daha iyi olur.
Evet. Şimdi kitli olmayanlarda araştırdığımız kadarıyla araya sokma şeklinde, araya geçirme şeklinde yapıyorlar duyduğum kadarıyla.
Evet.
Onlar zamanla atma yapabiliyormuş.
Evet.
Özellikle güneş vesaire sıcaklık etkisiyle. Ama gördüğünüz gibi özel kitleri sayesinde orijinalini aratmayacak bir görüntü oluşturarak gayet şık bir montaj oldu.
Servise gitse. Servise gitse servis der ki bu özel mi getirttiniz?
Evet, aynen öyle. Evet, aynen.
<laughs> Görselliği açısından.
Gayet çıtalar ince, çok çıkıntısı olmayan, ince, kibar bir yapı oldu. Orijinali olsa bu kadar olurdu.
Aynen olsa olsa da bu kadar olurdu zaten.
Evet, teşekkür ediyoruz ince işçiliğinden dolayı.
Biz her zaman söylediğimiz gibi biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bizim yaptığımız. Car Sound Ambiyans olarak. Arkadaşlar YouTube kanalımızda araçlarımızın videosu var. Hatta müşterim de biz bu araçtan birkaç tane daha yaptık. Bu yeni versiyonu, yeni sistemi. Şimdi Nissan X-Trail olarak arattırdığınız zaman haliyle 3 yıl önce yaptığımız videolar daha çok izlendiği için onları ön plana çıkartıyor. Haliyle o zamanki teknolojide yapılanlar daha kalın çıtalarla, daha kalın led sistemleriyleydi. Haliyle teknoloji geliştikçe biz de kendimizi ona göre yeniliyoruz, ona göre sistemler oluşturuyoruz. Bundaki kitlerimiz daha ince ve daha kibar diyelim, daha da uzun. Onlar 40 santimdi, bunlar 60 santim, 20 santim arada fark var. Şimdi öylelikle Nissan X-Trail'lerde arattırırsanız biz şöyle bir başlık atalım buna. Oğlum nasıl bir başlık atalım? Nissan X-Trail yeni sistem. Doğru mu? Yeni ambiyans, yeni sistem olarak atalım. Daha bilinçli olur. Hatta bu hafta muhtemelen yarın güzel bir videoda çekeceğiz. Ramazan'la ilgili de çok güzel bir kampanyamız olacak. Aslında kampanyada değil, daha doğrusu yardım kampanyası olacak. Onun da detaylarını sizlerle yarın paylaşacağız. Yarın güzel bir video yapıp reklam da yapacağız. Onları da çıkacağız. Car Sound Ambiyans olarak bizi sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Car Sound Ambiyans YouTube kanalımız, Car Sound Ambiyans Instagram kanalımız, Car Sound Ambiyans TikTok. Aklınıza gelen bütün mecralardan bize ulaşırsınız. Daha da ulaşamadınız, dumanla bile ulaşırsınız bize. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın.